Bacaklarımı hissetmiyorum. Bu nedir? Bacaklarım nerede? Bacaklarım burada. Bacaklarımı hissetmiyorum. Bacaklarımı hissetmiyorum. Kolumu bacağımı hissetmiyorum. Kafam oynuyor sadece. Arkadaşlar yardım edin. Wow! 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 Ah, kafam, kolum. Ah bacım, ah bacağım. Ah! İmdat! <laughs> İmdat! Hocam bacağım kolum gitti.
Bana ne amına koyayım?
Bacağım kolum. İmdat! AFK. Hocam dur. Dur lan, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Lan!
Ne oluyor lan?
İmdat! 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 Alo! Kaburgam gitti. Ah başım! Ah bacaklarım! Ah! Ah! Oh, ah kafam! Ah belim!
Tabii efendim.
91 dolar için bu yapılır mı? Lan nereye gidiyorum ben? AFK'yı bırak. Lan! Ah kafam! Ah belim! Ah kolum! Ah ayağım! Ah! Ah kaburgalarım! Ah ayağım! Ah bedenim! Ah belim! Ah! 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 Kolum! Ah bacağım! Ah kafam! Şurada açılışı yapalım arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kemik kırma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Eğer Roblox videolarının devam etmesini isterseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını tüm haline getirmeyi unutmayın. Haydi devam edelim. Şuradan gelin bir kafatasını yükseltelim şuradan 100 dolara. Bacak seviyesi, bilek kemiği falan onları geliştirdik. 46 dolarımız geldi. Mutant Dolar 800 dolar gerekiyormuş.
Bana ne amına koyayım?
Ah bacağım. <laughs> İmdat. <laughs> Ah bacağım. Ah kafam. Ah. Ne kadar kırılacak yer varsa kırıldı. Ah. Ne kadar kırılacak yer varsa kırıldı. <laughs> Benim ah. Yine high score. <laughs> Ah bacağım. <laughs> Nereye gidiyorum? İmdat. <laughs> Belim, kafam, ayağım, her yerim kırıldı. İmdat. İmdat. <laughs> Abo dur. Au, ah kafam benim.
354 dolar kazanmışız. Bedenimizdeki kemikleri kırar. Aa, altın olmuşum. Üf, zengin oldum. Altın. Lan nereye gidiyorum ben? Altın. Lan nereye gidiyorum? Alo. Ah bayağım. Ah ayağım. Ah başım. Kafam. Ah uyluk kemiğim. Ah bileğim. Ah. Ah. Kafam.
Kafanı sikeyim.
Ah. Belim. Ah. Ah. 400 dolar kazandım. 1419 dolar. Ah. Şuradan gelin. Bir mutant olalım şuradan. Aha, iki kafalı. Aha. Kopya. Kopya ben. Kopya Ghost. Kopya Fahrettin. Kopya Faho. Gav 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 gav. Para geliştirelim. Daha çok para gelsin. İki kafalı tek kafalıdan iyidir. Ih ayağım. Sen mi kırdın lan ayağımı? Ah. Ah bayağım. Ah. Ih. Ah. Oh. Ih. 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 Burada takıldım. 670 dolar. Kazandık. Sonra 4000 dolar da açılacakmış. Ih, ayağım gitti. Ayağım gitti mi kanım? Dur. Dur. Kafamı çarpacağım. Dur dur dur. Kafamı çarptım. Ay, kafam. Kafam yarıldı anne. Anne kafam yarıldı. Ih, ah. İkinci seviye açıldı. Aa, nereye gidiyorum ben? Dur dur. Abo. 925 dolar için bu çekilir mi hocam? Bu çekilir mi? Seviye paketi. Robux istiyor onun için. Robux'um yok anne. Fakirim. Ah belim. Ah bacağım. Ah başım. Ih ih. Abo. Daha çok kemik kırılıyor abo. İmdat. Anam. Anam uyluk kemiğim gitti. Anam uyluk kemiğim gitti. Kemik memik kalmadı bedenimde. Anam. Anam kemiğim, anam başım, anam belim, anam, anam bacağım, anam uyluğum, anam belim, anam kafalarım. Kopya kafa. Kopya kafa iyi misin? İyi değilim abi.
Öyle diyor kendisi. İyi değilim abi. Yardım et. Adam öldü Müge Hanım. Kesin öldü bu sefer. Kesin öldü karakterim. Kesin öldü. Adam öldü Müge Hanım. Kafam kalmadı. Kafam kalmadı, onu söyleyeyim. Nereden kırılıyor onu bilmiyorum. Kemiğim kalmadı. Boyuna her taraflarım kırılıyor. Kemiğim kalmadı. 3500 kemik. 10.000 kemiğim kırıldı. Hala yaşıyorum. Çok tuhaf. 10.000 tane kemiğim kırılmıştır. Ama hala da yaşıyorum. Ih ayağım. Ayağımı hissetmiyorum. Ayağımı hissetmiyorum. Artık başımı da hissetmiyorum. Öyle havadar havadar geziyorum. Başımı da hissetmiyorum. Başımı hissetmiyorum. Başımdan boyuna kemik kırılıyor. Kafatasındaki kemikler birer birer kırılıyor. Kırıntılar da kırılıyor artık. Kaburgam gitti. Kaburgamı hissetmiyorum. Kaburgam dışına çıktı. Kaburgam dışına çıktı. Salyangoz herif. Aa, salyangoz. Bacağım, kolum nerede? Salyangoz olmuşum. 29.000 istiyor sonraki için. Kafam, başım nerede? Başım burada. Salyangoz bedenim. Beni taşır. Salyangoz beden. Tıttırırı, salyangoz beden. Allah. Eyvah. Geliyor. Geliyor. Kırılma. Kırılma anı geliyor. Kırıldı. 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 Kırıldı, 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 kırıldı. Kırıldı. Kırıldı, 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 kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Kırıldı, rırırırı. Kırıldı. Kırıldı, rırırırı. Kırıldı, dıdı, kırıldı. Kırıldı, kırıldı. Sonraki seviye için ne gerek? He, altta gösteriyor. Şu. Tamam. Her boku alıyorum arkadaşlar. Her boku. Gondok kutu. Açabiliyoruz mu? He, unutma. Ha, oyunu beğenmemiz gerekiyormuş. Bunun için şu neymiş? Unlock materyal. 2500. Malzemeler. Şu neymiş? Venom mu lan bu? Yeniden doğuş diyor. Kaç milyar doları? Çüş. 25 trilyon. Allah başım. Ayağım kırıldı Müge Hanım, yardım et. Anam. Kemiğim kırılıyor. İmdat. Kafam kırıldı. Belim kırıldı. Bacağım kırıldı. Ayak kemiğim kırıldı. Parmağım kırıldı. Kaburgam kırıldı. Kafam yine kırıldı. Salyangoz ucum kırıldı. Uyluklarım kırıldı. Baldırım kırıldı. Uyluklarım, kaburgam yine kırıldı. Hocam kaç tane kaburga var? Mutasyon mu geçiriyoruz hocam? 2898 dolar. Üf.
Tekrar geliyorum Müge Hanım. Tut beni. Tut beni. Geliyorum. Ah kafam. Ah kafam. Ah belim. Uyluğum gitti. Ah belim. Ah kaburgam, kafam. Belim, kafam, uyluğum. Belim. Hocam belim kaç defa da kırılacak? Tamir oluyor, kırılıyor. Hayret. Bakın 177 dolar. 172 dolar. Para hesabı da bilmiyoruz. 2500'e şunu alalım. Ha, bu özellik. Tamam. Üf, nadir %7'lik nadir geldi. Güzel. Bacak kemiği, bilek kemiği, bacak kemiği, bilek kemiği, bacak bacak kemik. Hocam ne oluyor? He, Robux satmaya çalışıyor. Titanyummuş bu. Üf. Titanyum. Titanyum kırılmaz deme. Kırılıyor. Yine kafam kırılıyor. Titanyum boşuna mı aldım ben? Aa kafam. Belim. Belim. Hocam bu oyundan sonra hastaneye kaldırılmam gerekebilir. Kemik iliği nakli, kemik nakli gerekebilir bana. Boyuna bir yerlerim kırılıyor. Kafam kırılıyor. Altın. Kafatasını geliştirelim. Şuraları geliştir, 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 geliştir. Geliştir, geliştir. Param gelmedi. Daha çok para. Daha çok. Daha çok para. Daha çok. Daha çok. Daha, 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 daha çok. Daha çok, daha çok. Daha çok. Daha, daha, daha çok. Daha çok. Aa, belim. 29.000 dolar istiyordu diğer kostüm için. Diğer beden için yani mutasyon için. Şuraya atlamam lazım artık. Seviye olarak. 14.000 dolar. Güzel. Level atlamadık. Ha, gereksinim 5 diyor. Ben 3. seviyeyim. Tamam. Şu alttaki dolunca altın şey veriyor. Altın beden. Zengin oldum. Bunu bozdurup satayım hemen.
Kendim yaptım sesi.
5000 doları. 5000 dolar Türkiye parası da kaç para ediyor? 1 milyon ediyordur. Bence.
Sesim yoruldu.
Fıtı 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 fıtı. Cart curt cart curt cart curt cart curt. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Editör, buralara komik editler ekle. Komik editler ekle lan. Eklemezsen ben seni eklerim.
Fıtı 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 fıtı.
Burada kaldım. Hocam, dinleme kaçıyorsa Orada kaldım.
Fıtı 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 fıtı.
Zıplama tuşu var ama zıplamıyor. Tamam, bu parayla artık gelişim yapabiliriz. Dördüncü geliştirmemiz. Sümüklü dolu mu? Sonraki örümcek galiba. Örümcek tarzı gibi bir şey var orada. Ih, direkt ayağım kırıldı. Direkt. Direkt gitti ayağım. Ih ayağım. Ih kaburgalarım. Ih kafam kafam kafam. Kafam. Kafam güzel çarpıyorum. Güzel para kazanıyorum. Üf, 4, 4000, 5000. Art. Daha çok art. Art dedim. Art. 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 8000 dolar. Şuraları geliştirelim. 13. seviye, 12. seviye. Daha çok para gelsin. Dayogli. Daha çok. Daha çok para. Daha çok. Daha çok para demek daha çok modifiye. Daha çok kafa kırma, daha çok para. Daha çok belgöt kırma, daha çok para. Belgöt kırma. <laughs> Kafam kırıldı. Aferin bana. Hocam bir yere takılma sakın. Sakın bir yere takılma. Devam. Devam. 10.000 dolar oldu, güzel. Çok iyi. Paralar akıyor. Kafam. 11.000 dolar. 11.000 dolar. 11.000 dolar oldu. Dolar dolar. 11.000 dolar. Dolar dolar. 11.000 dolar. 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 Ih belim, kafam, belim, belim, kafam, belim, kaburgam, her yerim, hiçbir yerim kalmadı. Hastaneye kaldırın beni. Her yerim, hiçbir yerim kalmadı. Onun gereksinimi 12 olduğundan oraya geçiyor çok kolay. Biz burada takıldık. 10.000 dolar oldu bu arada. Şunları geliştirelim az. Bir şey satmaya çalışıyor. Aynen, ama ben almayacağım.
Altınken şöyle 15.000 20.000 dolar toplarsak 40.000 2x veriyor o. 40.000 olur 20.000 toplarsak. Aynen. Onun için bayağı kemik kırılması lazım. Bayağı hem de. Bayağı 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 üf 14.000. Bunun 2x'i 28.000 dolar. Evet. Altın olmak üzere. Let's go. Ih ih ih. Abo. Kol bacak kalmadı Müge Hanım. Abo. Bu sefer fena uçtum. Kafam güzel yarıldı. İnsan kafasının yarılmasını sevinir mi bilemem. Bu altın olduk. Çok iyi. Şu kafayı yükseltelim. Şunu da şunu da. AFK bırakalım şunu. Kasılsın biraz. Ben burayı hızlandıracağım. Durma sakın. Durma. 3x veriyor. 59.000 dolar. O nedir? O elmas mı? Düşündüğüm şey mi o? Elmassa daha çok verir. Çarpanı. AFK bıraktım. Kendi gidiyor şu anda. Kendi.
Güzel. Lan. AFK'yı bırak. Geri dönmek istiyorum. Dur. Dur. Hocam kemiğim kalmadı. Dur artık. Dur. <laughs> Dur. Dur dur, kemiğim kalmadı. Belim gitti. Kaburgalarım gitti. <laughs> Gittim kenara pustum. Küstüm. Hocam bu nasıl şey? Örümcekten nefret ederim. Örümcek fobim de var. Örümcek sevmem. Örümcek fobilerim var. İyi, kıpır kıpır. Artık oraya geçebileceğim. 24.000 dolar bu arada. Aynen geçtiğim. Gereksinim 12 mi? Orası 320.000 dolar istiyor. Şuraları geliştirelim. Daha çok para gelsin. Soldan git daha avantaj. Burası 20 istiyor. Şuradan bir tık daha geliştirelim kafamızı.
Paramız kalmadı. Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Eğer sevdiyseniz ve devam etmesini isterseniz bu bölümün like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devamını da çekmemi isterseniz yorumlar kısmına bırakın. Çek abi derseniz çekerim. Başka bir Roblox videolarında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.